Öldüreceğim.
Guys, guys, guys.
Şükrü hata yapmadı. Son gece Ryder daldığı için. Rulet kabul et oyunu.
Scroll değiştiriyorum, geliyorum hemen.
Ha,
Scroll
Aynen.
Bu arada insan gibi oynayan var mı?
Mesut GF scroll'u tak artık ya. Bana gelmiyor.
Abi GF'lerin büyüklüğü çok sıkıntı.
Abi GF takayım da be abi. Yeter kazansın şu mafya ya.
Direkt Alt F4'ü koydum direkt ben scroll'ları taktım. Bilmiyorum fark ettim. 3 saniyemi aldım.
Ceset scroll borcum var bana.
Bir dakika başlatma Kekeç. Godfather Janitor yapma. Bekle başlatma.
Yanlış
Town Invest'i biraz azaltıp random town'u arttıralım mı yoksa bu iyi mi?
Bence daha iyi
Yazdım ya.
Ya sonra da eniden town da gelebiliyor sonuçta.
O yüzden diyorum.
Gelebiliyor ama iki investigative olması yerine bir random town daha olursa bir tık daha karışık olur.
belki o aynen Protective support falan çıkarsa daha rahat olabilir town'un işi.
Bak bu oyun saydık bu arada çünkü çok rahat sayılıyordu yani.
Medium'da çıkıyor. Yani nerede saydın? Saydım deme bir de beni.
Abi
saydın oğlum. 4 tane medium claim vardı oyunda.
Oğlum vampir çıktığı için sen saydın.
Tamam.
Adam
tamam vampir çıktı diye saydım ama.
Size tabi sayarsınız böyle.
Gece 7'ye kadar doktor claim.
Saymayı biliyoruz yani.
<laughs> Hadi hadi. Başlat.
Böyle mi yoksa Ruben'in dediği gibi mi?
Bence Ruben dediği ama başlat istiyorsan ya.
Böyle
Say bakalım Ruben.
Artık
Nasıl
fark etmez ya, başlatın. Çok önemli değil ama.
<laughs> Kekeç bittin oğlum sen.
Öldür abicim ya. Son oyun için o kadar uğraştım ki yazıklar olsun.
Bence Secaf'ın da bir Sam olma vakti geldi ya.
Rajul 12. asrın hayırlı uğurlu olsun.
Mükemmel alalım.
Nice 12'lere. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Ben ne zaman
Adımı Sakarya mı yapayım? İmkanı yok, yapmam.
Bak, Çıkardım onu ya.
Ölürüm yoksa.
İğrenç rol.
Kesin öyle.
Bir boka yaramıyor.
Koskoca Jailer iğrenç rol dedi, çıldıracağım.
Kesin çıkar mısın?
Ya ben çok oynadım Jailer. Yeter.
In Flames versiyon 2. Sen de hoş geldin. Teşekkür ediyorum Prime'la abone olduğun için. Hoş geldin, sefalar getirdin.
Red'i korumaya gelin.
Yok.
Ben bir şey söyleyeceğim. Mafyanın geçen oyundan dolayı bana vuracağını düşündüğüm için tam protektif şey talep ediyorum.
İstemiyorum.
Kimse artık.
Yok öyle istek. İstek var çalışmıyor.
Jailer'san çalışıyor.
Geliyorum ben, bekle tam.
Jailer'da çalışır bir tek. Jailer'san.
Tamam killing.
Hasan kim?
Secaf galiba.
Ha.
Oha lan.
RB yedim.
Info vereceğim.
Bir de heal aldım.
Witchlendi.
Ne oldu bilmiyorum. Nasıl oldu bilmiyorum. Spy'ım. Kekeci bakladım. Bir şey olmadı. Mafya bana iki kere, bir kere de Corpse'a gitti.
Tamam, sana saldırdılar.
Merhaba.
İki kişi geldiler ama ben heal da yemedim. Ölmedim de. Ne oluyor bilmiyorum.
Bir şey demek istiyorum. Şükrü'nün dediği doğru bu arada. Ben spy claim'imi atıyorum buraya. Corpse'a büyük ihtimal Consort gitti ya da mafyanın şeyi neydi bu? Kan hipnotist miydi? Hipnotist gitmiş olabilir muhtemelen.
Evet.
Büyük ihtimal bana Consig'le şey geldi.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Heal aldım diye gözüktü.
Ama dur, Corpse'a saldırmış olabilir o zaman. Corpse'a saldırmış.
Corpse'a
saldırıyor büyük ihtimal o zaman.
O zaman Consig var büyük ihtimalle bir tane. Bir tane de Disguiser olabilir. Ya da
Heal yedim.
O zaman immune mu oluyor?
Ben heal aldım diyorum. Alo.
3 kişi ziyaret ettiyse Disguiser olabilir bu arada.
Arkadaşlar belki kendimi yakacağım ama Ceso.
Efendim?
<laughs> Ya salak.
Ben geldim. Ama ben escort'um bilmiyorum yani, üstüne atak ve heal aldıysan.
Evet, RB yedim, üzerine şey yedim işte, heal yedim.
Çünkü mantıken konsort olsam mafyanın atak yapacak kişiye gitmem diye düşünüyorum.
Shifu sen Spy Claim miydin?
Aynen, ben Spy'im.
Ahmet Han sen de mi Spy Claim'din?
Evet.
O da Spy.
Ben Shifu'ya gittim. Shifu Suspicious'mış.
Ne oldu şimdi anlamadım.
Sadece sas yazdı ya chat'e.
Bu gece ters köşe yapıp kendime basmam lazım. Ruve'ye gitmek yerine, ama mafya bunu düşünüp kendime basacağım düşünüp Ruve'ye gidecek, ben Ruve'ye izleyeceğim, iyi izleyin. Size senaryoyu çizdim. Bak 200 IQ'nun artı 150 IQ play'i bu. Yani sonrasının sonrası play'i. İyi izleyin. Bak iyi izleyin. VV gelirse öldük ama yapacak bir şey yok. VV zaten infoyu bilemez. İyi izleyin.
Oh. What the fuck? What the hell?
Şu an konuşabiliyor
Ama VV
Spy'san hayır.
Konuşursun.
Bekliyor muyuz? Tamam bey, o zaman ben bir söz hakkı alayım.
Acaba yazdı.
Confirmlenecek çünkü.
Benim de minik bir infom var tabii ki.
Ölmedim.
Ben hayattayım.
Drin.
Ama vizitlendi Ruve.
Aynen, Ruve vizitlendi.
Beni kaç kişi vizitledi?
Tek.
Bir.
Bir kişi vizitledi. Ben iki kişiden heal aldığım söylendi bana. İki tane heal şeyi geldi.
Hiç var ya. Yo hayır hayır, cesede ilk gece cesedi heal'layan doktor da olabilir bu. Eğer bak
Oğlum, hipno var dedik ya.
Bir dakika.
Pardon.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
İpne olmayabilir bu arada.
Oyunda hem SK hem VV var değil mi?
Nasıl oluyor lan?
Bir şey diyeceğim.
Evet,
Ruve'yi kaptan heal'lamış bu arada. Last Will'ini okuyun. N2 Ruve yazıyor.
Evet, Yazıyor.
VV Ruve'ye gitti o zaman.
E nasıl oldu o zaman?
VV Ruve'ye gitti o zaman. Ruve yaşadı.
Oğlum VV VV gitmiş. VV mafya gitti. VV oto direkt Berke'ye koştu.
Ruve'ye mafya gitti aynen.
What the fuck?
Ruve'ye
Anlamadım.
Mafya Papara Hasan ve Ruve'ye gitti.
Yapıyorsun ya. Animasyonu tamamlıyorsun ya Kekeç'te.
Hı hı.
O yüzden
Ruve'ye geldiklerinin kanıtı bu arada.
Şey atak yaptılar.
Ruve'ye geldiler.
Bana diyor ki you control by a witch diyor, sonra da you were role block diyor.
Tamam sana ben tıkladım Mike'ı.
Abi, Şunu söyleyeceğim.
Var büyük ihtimal.
Şunu söyleyeceğim.
Abi VV nasıl bir...
Bakın. Şükrü, Korps, Hasan ve Ruve mafya tarafından vizitlendi ve bunlar mafya değiller. Kaptan bu gece Ruve'ye gitti. Ve VV'de kaptan işaretledi bu akşam.
O zaman bir bilgi daha veriyorum. Last will'inize yazın. Corpse VV değil, mafya olabilir ama VV değil.
Ama Corpse vizitlendi, nasıl mafya olabilir?
Ben hala olayı anlamadım. Bak ilk gece kimi vizitledi abi? İlk gece mafya kimi vizitledi ilk gece? İlk gece mafya kimi vizitledi?
İlk gece beni iki kişi vizitledi, bir de Corpse'u vizitledi.
Sen atak yedin mi?
Hayır, hiçbir şey olmadı bana. Rol blok yemedim, atak yemedim.
O zaman Corpse'a atak vermeleri gerekmiyor mu?
Oğlum ben jail'deyim.
Evet.
İlk gece.
İlk gece mi? İlk gece ben hipno yedim işte. Doktor ve RB yedim oğlum ben. Biri heal'ladı beni ve şey geldi, RB geldi.
Bana bu arada ölümsüz gibi geliyor Corpse arkadaşımız.
Olabilir.
Ölümsüz bir rol.
İlk gece ölmeyenlerden biri ölümsüz. SK da ilk gece kill almadı çünkü.
Bu el 3 tane kill çıkacağını tahmin edersek
Bu arada arkadaşlar şey söyleyeceğim. Bu Lookout SK'ya gidince ölüyor mu?
Yok.
Hayır.
Yok, ölmez, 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 ölmez.
Ruve'ye git bak, dedim ki Ruve'ye gideceğim. BM varsa mafya gelecek, mafya geldi. Bir de dedim ki VV gelirse ben öleceğim. VV de gelmez herhalde dedim. Ulan VV de geldi ya. Allah kahretsin ki VV de geldi ya. Bu ceset, bu ceset, ben söyleyeyim. Bu ceset Ruve'ye tıkla. Bu ceset o, onu ölmesi lazım. Ben söylüyorum.
Konuşacaklarım var benim yine.
Rol blok yedim.
Benim de sana bir sorum var Ahmet Han.
Rol blok yedim.
Sonra.
Rol blok yedim. Rol blok yedim.
Bu info ile beraber her şey çözümlenecek bu arada, vereceğim infoyla.
Okay.
Tamam.
Oo, veteran ölmüş.
Vallahi Söylüyorum.
Söyle bakalım. Çıkınca.
Tamam. Mafya tarafından vizit zaten bir tek Şükrü vizitlendi bu akşam.
Tamam.
Bir de şunu söylüyorum. Alişko'yu bugladım. Alişko Witch tarafından kontrol edildi ve SK tarafından saldırıldı. Oyunda Witch var.
Tamam. Şöyle bir bilgi vereyim. Benim bir kişi vizit dedi değil mi sadece mafyada?
Aynen. Sadece Şükrü. Sadece Şükrü vizitlendi.
Ben iki gecedir Corpse'u hapse alıyorum ve mafya sadece tek bir vizit atıyor. Corpse kötü olma ihtimali olan birisi bence.
Sen Jailer mısın?
Nasıl oluyor ya?
Ben Jailer'ım, evet.
Oğlum, dalga mı geçiyoruz? Mafya beni ziyaret ediyor. Ben nasıl mafya olabilirim ki?
Olabilir.
Disguise olabilir.
Tam da iki gecedir geliyor bana.
Bilmiyorum.
O zaman VV'sin Ceso.
Ben VV olsam Ruve'yi de öldürürüm jail'de.
Doğru dedin.
Night 4'te öldürebiliyorsun. Night 3'te
Bu arada direkt kesmeniz lazım cesedi.
Ne alaka
İlk elden beri aynı şeyi anlatmaya çalışıyorum.
Bence Corpse'u öldürebiliriz ya.
VV ya. Bilmiyorum.
VV
3 mafya var, SK var.
VV bir dakika, VV olamaz. VV olsa
Hem VV hem SK var.
İkinci gece Corpse'u hapse aldım.
Allah Allah.
VV olamaz. Kill alamazdı.
Full Moon'da aldı beni Ruve.
Okey, o zaman bir şey
Cesedin rolü ne o zaman? Söyle bitsin şu iş.
Ben söyledim.
Mustafa verdiğim infoyu
Aga be, Şiko'nun yazdığına bak. Aga be.
Abi Mighty abi çok sessiz. Ben buglamadım bu arada onu. Bak bugladığım 3 kişi var. Kekeç, Noel de Alişko. Hiçbiri de evinden hareket etmedi.
Ya şöyle söyleyeceğim de ben rolümü neyse yalan oldu yine ya.
Bakın, bir tane
Birini asmamız lazımdı abi, GG oldu.
Mafyanın aman Town'un kazanması için aktif oynaması lazım. Town kazanamaz. SKVV mafya var.
Ey maşallah.
Oo, VV katliam etmiş.
Konuşayım mı diyecektim. GG <laughs> bu ne?
Ey maşallah.
Oo, bu ne oğlum?
No, neler oluyor bize?
VV'ye mi gittiniz hepiniz?
Neler oluyor?
Oha mafyam şey VV
Oo, VV mafyayı geçmiş.
Bana çalışması olmuş.
Ben gece neyse şey bitsin. Ondan sonra söyleyeyim.
Şey başlamamışken söyleyeyim. Ruve ben seni heal'ladım değil mi o gece?
Evet, heal'ladım.
Okey.
O yüzden ölmemiştir. Şimdi ben bir dakika. Siz susun da.
Berke Ruvedo'su çok kötü.
<laughs> Harbiden.
Kaç gece elimiz boş döndü.
Aa, Werewolf. Ruve Sama'ya gitti. O yüzden
Oğlum işte şeye gitmişler.
Abi ruletin hiç konuşmuyor olması beni fena kıllandırıyor bu.
Red Mafya diyorlar hakkında.
Kim diyor abi?
VV yardım etsin bize biraz hadi ya.
Tamam dayıyı bulduk. Tamam ben SK sanıyordum ruleti de. Never mind. Siz şeyi fark ediyor musunuz? Ne kadar sustuklarını şeyde rol oynarken. Dayı hiç yoktu oyun. Mighty.
Dayıyla rulet
Ben konuşacağım, şu bitsin, konuşacağım. Birazcık tepkinizi alacağım da konuşacağım artık
Ben bir tane info vereyim. Berkalp abi %100 kötü bir rol. Teşekkürler. Berkalp abinin artık ruhunu biliyoruz zaten. Herkes biliyordur kötü rol olduğunu.
Aynen. Sen sakin kal, sakin.
Demek ki Berkalp
Mayor'u işaretlemediği sürece kafasını sıkmamız lazım.
Ben ölülerle konuştum. Herkes...
Ahmet Han'da olan bir info var bende.
Bekle, Berkay konuşsun.
Okey.
Abi ilk gece, ilk gün iki tane spy çıktı ortaya. Rolümü söyleyemedim tepki çekmemek için. Ben spy'ım. Hatta bu gece iki tane mafya bana gelmiş. Bir tane mafya Ruve'ye gitmiş. Diğerlerinin mafyayla hiçbir alakası yok. Ben niye ölmedim, ne oldu bilmiyorum bu arada.
Sen 5. günde spy claimliyorsun. Bir dakika.
Claimlemek istemiyorum. Mecbur kalıyorum. Söylüyorum doğruyu. Çünkü söyleyemem. İki tane spy vardı ortada. Ben konuşsam yani ortada patlayacaktı ve adamların infoları da doğruydu. O yüzden sustum. İkisine verdiği bütün infolar doğruydu. Ortaya karışacaktı. Ben patlayacaktım belki de sonra
Kripto rolün ne? Kripto red boş boş.
Ölülerle konuştum ben. Ruleti mafya olduklarını söylüyorlar.
VVSK karşılaşması VV kazanıyor. VV'yi hiçbir şey öldüremiyor abi. VV asılmazsa VV'yi hiçbir şey öldüremiyor. Bir de veteran.
Ruve sana ölü...
Ya öldüren 3
şey ölü değil.
Öldüren 3 tane şey var. VV'yi biri asılmak, diğeri veteran, diğeri de jailer. Başka hiçbir şey öldüremiyor. Ha, Arsu da yakabiliyor. Evet doğru. Arsu da var, doğru.
VV
Oy var, oy var.
Doğru.
Verelim uzatalım. Verelim,
Oğlum iki town'uz zaten.
Arsu da var.
Oy ver, oy ver.
Ha, Jester, evet Jester'a yes basarsa Jester da öldürür, o da doğru.
Ne oluyor
BG vurmuyor. BG koruduğu kişiyle. Ha, pardon.
Ne anlatıyorsun?
Pardon.
Tam support benden başka kim?
BG vurmuyor ama BG koruyabiliyor. O da kafi yani.
Alo.
Evet arka beni alacaksanız bu arada savunmamı yapabilirim. Yoksa yapmayacağım.
Tam support claim yoksa bu arada adam asmamız biraz.
Kristol de yalan söylüyor. Kristol de Witch bu arada. Kristol'ün dediklerine inanmayın.
Ben Witch değilim abicim.
Tamam Witch'sin. Town support'a yer yok. Town support'a yer yok.
Eniler falan da var da bana çok saçma
yok, serial killer VV falan var.
Serial killer.
Arkadaşlar Beni alsabilirsiniz.
VV ne alaka?
Teşekkürler.
Yeniden geldi.
İno vermeniz gerekiyor. Nasıl elden geliyor? Ceset Neutral killing falan var.
Ruleti asal.
Abi salak mısınız? Gerçi bu adamın mafya olma ihtimali var bak.
Bu adam mafya zaten oğlum. Ölüler öyle dedi.
Ceset
Ölüler nereden biliyor? Ölüler gelip bana mı bakıyor ne olduğuma?
Evet.
Ölülerin rolü mü var benim rolümü gören?
Al bak Ambusher.
Tam da ölüler benim rolümü mü görüyor? Invest mi var yani?
Berkalp'e bir götür öyle
Ambusher'ı görebiliyorlar diye biliyorum.
Evet görüyorlar.
Kim görüyor? Spy görebiliyor mu?
Şükrücan öyle dedi.
Ha görüyor doğru. Spy evet, doğru. Ambusher herkes görüyordu.
Ya Rulet nasıl boş adamsın ya.
Chatten yazdığıma bakın kötü roller.
Pardon.
Chatten yazdığıma bakın.
Trole bak. Trole bak.
Evet. Enin the Clown Fiesta ilk oyunumuz gelmiştir arkadaşlar. Hayırlı olsun.
Güzel oyundu ama. Hasan Cıt'ın 21 3. aslında hayırlı olsun. Hoş geldin. Nice üçlere. Nice nice üçlere.
Ne oluyor oğlum?
Evet.
Şimdi bir mafya bir
De kırmızı bir yazı çıktı bende.
Neymiş?
Someone tried to role block your target but they were immune.
Rol block immünüm.
<laughs>
2'ye 2 kaldık ama belki böyle bir sıkıntı var.
Evet. Hiçbir şey yapacak bir şey yok ki. Çoktan bitmedi mi oyun?
Yani uzar. Ben uzatabilirim aslında neyse.
Turgut sen VV'sin değil mi?
Evet ben kurt adam.
Tamam kazandık oyunu.
Clown Fiesta'ya bakar mısın abi? Witch, VV, SK, 4 Mafya. Tamam ne yapsın buraya?
Hayır VV diyor ki
Medium.
Şükrücan görmüş diyor seni diyor, ambusher'mışın asalım diyor, ambusher çıkıyor.
Hayır mafya mısın diyorum. Ambusher demiyorum.
Rulet mafya diyor.
Hayır rulet bir şey diyeceğim. Rulet o kadar belli etti ki mafya olduğunu. Bana vurdular ilk gece. Şey oldu. Sürekli bağırıyor. Bu kesin immu, bu kesin immu falan diye. O kadar belli oldu ki.
Oğlum ben de astırmaya çalışıyorum da kimse asmıyor seni. Kafayı yiyeceğim ya.
Kimse asmıyor ki abi zaten.
Abi ben çok garibime
Bulan yok yani.
Efendim.
Sen neydin?
Bunlardan hangisi escort?
Abi
escort asıl.
Ben kontrol edeceğim Dino'yu ya, rahat ol.
Tamam,
ben Might'e gideceğim oğlum, oyun çok uzamasın diye.
Hayır,
Arkadaşlar eni koyalım, yüksek ihtimalle Town gelir zaten. İlk oyun Vampir, ikinci oyun VV. Geliyor.
Tamam.
Bir şey diyeceğim.
Bence iki yeni yapmayalım ya.
Aykut demin orada adama Verelim verelim diye verdirmesen.
Kekeç ben Mighty'yi öldüreceğim.
Tamam Mighty'ye git Mighty'ye.
Alabilirdik belki.
Tamam ben gidiyorum Mighty'ye.
Ben Witch'in kim olduğumuzu anlatmaya çalışıyorum ama Witch
Evet, beni öldürebilecek misin?
Evet.
Ha Witch bizi bulmuş da neden bizle oynamak istemedi ki?
Bilmiyorum. Öyle, genelde öyle oluyor.
Abi, İlk günden buldum. Adam ikinci gece öldü. PM atacaktım ikinci gece öldü.
Ha.
O öyle bir unlucky'lik oldu. İlk geceden yazıp
Ama bir saniye, ilk geceden yazdın.
Oğlum şey çok iyiydi.
Adam Ryder, ben hatırlıyorum Ryder ölü chatine değil de mafya chatine şey yazdı. Ben wishlendim yazdı.
Üstüme cesedi sen mi saldın lan Kekeç?
Sen yanlış bir şeyler var bu arada.
Şey çok iyiydi. Ben jail'de 3 kişi öldürdüm. <laughs> Jail'in içinde.
O nasıl oldu lan?
Ben mekaniğini bilmiyordum ya.
Ben de anlamadım ki.
Bilsem direkt Corpse'u öldürürdüm bu arada ikinci gece, üçüncü gece alıp tekrar.
Bu arada Ben direkt çok belli olacak diye korkmuştum da sen ölmedin bir şekilde. Nasıl ölmedin bilmiyorum.
Yıllandım çünkü doktordan.
Kekeç.
Efendim canım.
Beni nereye gönderdin canım?
Kendime.
Niye? Oyun bitiyor oğlum, salsana.
Rol blok yemiyorum diye. Safe'i almak istedim. Asacağız ya zaten.
Mighty'ye tıklamıştım oğlum ben oyun uzamasın diye.
He, pardon o zaman.
RP olabilir Kekeç'in ama.
Zaten biri şey değil mi?
Kekece bildirim gidiyor
İlk seni de söylemiştim zaten. Biri Mighty, diğeri şey ceset. Mafyayım. Karakterik yapısından direkt anlıyorsun.
GF Sukru alayım da mafya oyun kazansın diye Mesut vardı bir tane. Ne oldu lan mafya?
Abi ben chat'e yazı bile yazmadım ki. İki tur ambushlamayı unuttum zaten.
Al işte.
Abi ben çok komik bir mafya oyunları geçiriyorum. Bak mafya ekibi sürekli trollüyor zaten. Çok
Lan ne trolü, ne yapayım? Sordum sana her şeyi.
Oğlum ben bir yandan şey yapıyorum.
Asmamız lazım.
Senin görevini yapıyorum. Bir yandan AFK zaten şey.
Benim görevim dediğin kimi öldüreyim diyorum yani bu kadar basit, bu görevlik pek bir şey yok sanki.
Bak Aykut'u ilk günden asmamız lazım.
Mafya geliyor ya.
Oğlum 4 oyun mafya ne ya?
Mafya geliyor ve her seferinde Ryder var yanında. Sağıma bakıyorum Ryder.
<laughs> Ryder her oyun mafya abi.
Harbiden Ryder ya.
Koçları kötü mafya oynuyor abicim.
Ryder'ın mafya oldu. Mafya kazanamıyor.
Bu arada Bu oyun saydık şeyi.
Aa, pardon.
Ne oluyor Kekeç?
Kim olduğunu tam buldu adam.
Pardon.
Bu arada çok Kekeç
Bu arada 3 tane spy yerine bir tane bodyguard çubuğu bir şey varsa belki işe yarardı.
Efendim Dino?
Aa bir dakika.
3 tane spy var, bizde de framer var.
Duyamadım sen.
Sen
Oğlum bana
Gördüğümde Rastream'e bak. Biçim yazdı, sana tıkladım direkt.
Bana 3 oyun %7 ile Jailer geldi. İnanılmaz ya gerçekten.
Benim bir sorum var. Ruve sen o gece cesedi aldın da o mu katliam yaptı?
Evet.
Evet.
Abi what the fuck, o nasıl mekanikmiş lan?
Bayağı OP değil mi?
Gelen herkesi öldürdüm ama Ruve'yi öldüremedim sen heal'ladın diye.
Oha.
Broken.
Bu arada İlk geceden belli zaten.
Broken.
Diğer iki kişiye gitmiş. Biri ceset, biri diğeri atak yememiş. Ceset ya şey.
Hayır, hapse de mi almayacağız anasını satayım, anlamadım ki.
Ben
Jailer'ın etkisi çok düşüktü bu oyun.
Yayında dedim ki mafya gelse bir şey olmazdı. Umarım VV gelmez dedim. Meğersem sen Jail'ı almışsın ya. Lan tüh.
Şeyde de öyle oluyor ya belki.
<laughs>
Bodyguard Jail'ı koruduğunda VV'yi aldığında içeri girip kolunu kırıyor ya VV'nin.
Ya çok iyi ya.
O çok güzel.
Keşke BG olaymışım ya.
Ne oldu? Şişman spor yaptı.
Mi yazdın Kekeç? Direkt sana geldim. Ceset sana gelmeyecek diye.
BG olsan oynarmışız bayağı ya. Ama aptal doktor geldi.
Doktor geldi.
Eline sağlık Turgut.
Afiyet olsun kekem.
Ne demek ne demek.
İyi oynadık.
Gerizekalı Doğu kazandı.
<laughs> Abi gerçekten.
Ezik mafya almışsınız Ryder'ı yanınıza.
Bu arada
3 spy ne Allah'ını severseniz ya.
Ryder chat'e gelip şey yazdı bu arada. Adı neydi? Ben witchlendim yazdı. Sen büyük ihtimalle onu buldun. Yazmayı unuttun yani direkt.
İkinci gece yazacaktım. İlk gece yazdım. Çok belli olacak. Adam ertesi gün öldü. Sonra hiçbir
Bu arada eksiğimiz var.
Yok Sakarya geldi.
Kim yok?
15.
Ha, Sakarya mı geldi? Okey.
Sakarya geldiyse lobiyi dağıttık ya.
Adam Sakarya'dan buralara kadar.
Nereye gitti? Kim eksik ya?
Kim çıktı değil mi ki?
Dayı
Gelin iki kişi.